Ajax maçıyla başlayacak bir serüven. Acaba Giovanni Van Bronckhorst buradaki değişiklikleri biraz da ligi düşünerek ya da deplasmanda oynanacak bir Ajax maçında böyle bir değişiklik yapabilirim, zaten beraberlik alsam da benim için kârdır gibi mi düşündü acaba?
Bu bir vitrin. Haliyle önemli bir marka, önemli bir yer Avrupa Ligi. Gönül isterdi ki buradan puan alamasa bile ortaya koyduğu futbolla beğeni kazansın. Şimdi Beşiktaş lige o kadar üst perdeden başladı ki 5-0'lık bir Galatasaray galibiyeti olunca haliyle tüm gözler Fenerbahçe o kadar transfer yapmışken, Galatasaray kadrosunu korumuşken bir anda Beşiktaş'a döndü. Lige de iyi başladı Beşiktaş. Namağlup bu maça kadar geldi. Zaman zaman tempo düşüklüğü, zaman zaman oyun eleştirildi ama dün gece itibariyle Beşiktaş'ın özellikle takım savunması, takımdaki savunma oyuncularının bireysel performansı sorgulanır. El Musrati'nin tempoyu çok daha yükseltmesi lazım. Mesela oyuna hep her girdiğinde asist ya da gol özelliğini bir şekilde ortaya koyan Salih Uçan değerlendirilmedi. Ben nedenini merak ediyorum açıkçası. Onana
Yani Onana Salih Uçan'dan iyi bir futbolcu mu?
takımın başladığı 11 ile alakalı eleştiri yapmayı kendi adıma çok doğru bulmuyorum. Çünkü bir hafta boyunca, 10 gün boyunca ya da sezon boyunca hoca onunla çalışıyor ama bitirdiği 11 çok kıymetli.
Bitirdiği 11 önemli.
Takımın neredeyse %40'ını değiştirebiliyorsun artık.
Evet.
Böyle bir ortamda Salih'in kullanılmamış olması son dakikalarda, onu saymıyorum. İlginç geldi. Önemli bir oyuncu Salih. Vardır ama hocanın da bir bildiği. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Geniş kadro içerisinde mutlaka o da zamanla yer bulacaktır. Beşiktaş'ın ligde bir şekilde idare edebilir ama Avrupa Ligi'nde başarı ya da galibiyet almak istiyorsa dünkü temposunu, dünkü futbolunu, dünkü mantalitesini çok değiştirmesi gerekiyor.
Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst, Ajax maçı ilk 11'inde, 17 yaşındaki golcü Mustafa Hekimoğlu'nu tercih ederek büyük bir sürpriz yaptı. Bu sezon tüm maçlarda oynayan ve gol atan Immobile'yi, ilk kez yedeğe çeken deneyimli hoca, İtalyan yıldızı ikinci yarının başında Mustafa'nın yerine oyuna aldı. Kara Kartal'ın tecrübeli kalecisi Mert Günok, 90 dakika boyunca 6 kurtarış yaptı. Sezon başından bu yana, takımının en iyilerinden biri olan Milli Eldiven'in yaptığı kurtarışlar, farklı Ajax yenilgisine engel olamadı. UEFA Avrupa Ligi için, tam da bize göre diyerek, erken bir tanı koymuştuk. Daha maçlar başlamadan, kim bilir, belki bir Türk finali oynanır, biz de memleketçe alkışlarız, diye güzel hayaller kuruyorduk. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yanında, ister istemez Beşiktaş'tan da bir güzellik, galibiyet bekledik Hollanda'da. Hadi galibiyet bulamadık, en azından bir beraberlik ya da ne bileyim, tek farklı bir yenilgi filan. Gerçi eleme müsabakası olmadığı için farkın ya da az farkın o kadar önemi yoktu ama, yenilelim, fakat ayıp olmasın. Amsterdam'da dün oynanan maç, hem çirkin, hem ayıplı, hem de sportif açıdan utanç vericiydi. Ajax önünde, favori tabelası yapıştırdığımız siyah beyazlı takım, skor tabelasında battıkça battı.
Beşiktaş'ta herkese fazlasıyla mahcubiyet payı ayırabiliriz. Ama en çok da tecrübeli teknik adam Van Bronckhorst'a. Kartal'ın Hollandalı hocası, ne bileyim önde basmak gibi bir taktik deha ile, Ajax'a karşı İtalyan golcü Immobile'yi dinlendirirken, genç oyuncu Mustafa'yı görevlendiriyordu. Orta alanda da ekstradan bu maç için seçilen, Onana'ya forma verilmişti. Rashica ve Rafa Silva iyi de, Mustafa'nın ne yapmaya memur edildiği pek anlaşılamadı. Genç yıldızımıza bir hal oldu. Önüne gelen topa vuramamak, donup kalmak hali. Genç çocuklar için hepsini doğal karşılayıp sabırla bekleyebiliriz. Peki kıdemli profesyonellere ne diyeceğiz? Gedson'a, Rafa Silva'ya, Paulista'ya, Al-Musrati'ye. Bu mahcubiyet galasının hesabını vermesi gereken kişi, tabii ki dürüstlüğü ile tanıdığımız, başarılı çalıştırıcı Giovanni Van Bronckhorst'tur. Herhalde durumu anlamamıza yardımcı olacak bir açıklaması olacaktır. Bu maçta önde baskı yapayım derken, geçiş oyununa yakalanıp peş peşe goller yiyen siyah beyazlılarda, savunma trajedisi yaşandı. 4 savunmacının 4'ü de, rakip golcülerin gerisinde kaldılar. Maç boyunca, abuk sabuk top kayıplarıyla oyun kurmaktan, oynamaktan aciz kaldılar. Artık söz, Hollandalı teknik direktör Van Bronckhorst'ta.